Arkadaşlar tekrardan herkese yeni bir videodan Macaristan'ın Kalosemyen şehrinden merhabalar. Şu anda sabah saat yedi buçuk, yeni uyandım ve bugün arkadaşlar çok özel bir rotaya gidiyoruz. Benim ilk yurt dışı tecrübem olan bir ülke Ukrayna. Çok güzel vakit geçirmiştim orada. Sadece iki gün kalma şansım olmuştu. Belki de ilk gittiğim içindir. İlk yurt dışına giden için gittiği ilk ülke her zaman çok özel oluyor gerçekten. Benim için de Ukrayna öyle bir ülke. Şu anda bir projedeyim Macaristan'da. Bu, bu projede olduğum yer Ukrayna sınırına çok yakın, altmış kilometre. İlerleyen videolarda bu projeyle ilgili birçok video da gelecek. Gün içerisinde vlog. Ve hemen burası sınırı altmış kilometre. Burada projede bizimle birlikte çalışan bir anne kız var. Onlar çifte vatandaş. Hem Ukrayna vatandaşı hem Macar, Macaristan vatandaşı. Onlar bugün Ukrayna'ya gidiyor. Ben de onlardan rica ettim. Ben de sizinle gelebilir miyim? Hani sınırdan birlikte geçeriz. Belki sınırdan geçebilmem için bir faktörleri, etkileri olabilir. Bakalım beni neler bekliyor bilemiyorum. Belki sınırdan geri çevirecekler. İçeriye almayacaklar. Ama ben denemeye karar verdim ve bugün Ukrayna'nın Uzhgorod şehrine gitmek istiyorum. Orada iki gün kalıp hemen daha sonrasında geri döneceğim. Pazar günü burada olacağım tekrardan. Bakalım, umarım sizi güzel bir macera bekliyor. <laughs> Umarım içeri girebilirim ve yeniden Ukrayna'yı keşfedebilirim. Haydi devam edelim. Şimdi bu iki Ukraynalı anne kız bana yardımcı oluyor. Ve onlarla birlikte gidiyoruz. Göksu teşekkür ederim. Bay bay, hoşça kal. Şimdi bu iki Ukraynalı anne kız bana yardımcı oluyor ve onlarla birlikte sınırı geçmeye çalışacağım. Şimdi buradan Kalosemyen Posta diye bir istasyon var. Oradan otobüse bineceğiz. Muhtemelen bu yöne doğru gideceğiz bu sefer. Her zaman buraya doğru gidiyoruz, Budapeşte'ye doğru. Bakalım nasıl bir yolculuk bizi bekliyor. İşte şu anda beni Ukrayna'ya götürecek. Ukrayna'ya birlikte gittiğimiz arkadaşım Janet. Aynı yerde çalışıyoruz birlikte. Çok güzel böyle tarlaların yanından geçiyoruz. Sınıra gelmemize çok az kaldı. Ufak bir yerleşim yerine gideceğiz. Oradan bir minibüse daha binip sınıra ulaşmış olacağız. Dobranoc Janet. Şimdi otobüsten indik. Sınıra doğru gidecek olan minibüse bineceğiz. Az bir yolumuz kaldı. Şehir böyle bir yer. Şimdi otobüse bindik ve gidiyoruz. Otobüsten indik ve sınır kapısına doğru yürüyüşe geçtik.
Janet ve annesiyle beraber. Eğer arkadaşlar sınırdan geçemezsem muhtemelen <clears throat> Slovakya'ya gidebilirim. Muhtemelen Slovakya'ya gidebilirim. Bakalım, daha farklı bir plan yapacağım. Romanya'ya gitmeyi düşünmüştüm ama Romanya çok uzak kalır diye düşündüm şimdi tekrardan. Duruma göre bir şeyler yapacağız bakalım. İnşallah geçerim. Hemen sınırdaki köyde böyle bir yer.
Azok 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 nem nézik a tévében. My friend doesn't know that.
Şu anda sınır gözüktü.
Csak
Macar sınırından çıktık. Bakalım Ukrayna'ya alacaklar mı bizi bakalım. <laughs> Ne olacak? Yes, Janet.
Yes.
We just get out from Hungarian border. Mama medium Ukraine. <laughs>
Reméljük, hogy mind megyünk. Biztos nem. We hope everyone go.
Şu anda sorunsuz bir şekilde sağ salim geçebildim. Sadece nerede kalacağımı sordu. Pasaportu dikkatlice inceledi. Bir beş dakika falan tuttu. Ondan sonra hiç, hiçbir şey sormadı hatta. Yani nerede kalacağım dışında hiçbir şey sormadı. Ne yapacaksın dedi. Gayet sorunsuz oldu benim için. Şimdi ileride bir şehir var. O şehirden Uzhgorod'a otobüsler kalkıyor. O otobüslerle Uzhgorod'a gideceğim. Sınırda o kadar kaliteli arabalar var ki. <laughs> Yani daha önce hiç görmediğim arabalar gibi böyle. B M W'nin, Volvo'nun farklı modelleri. Gerçekten savaş fakire yani.
You know?
Zengine hiçbir şey yok abi.
But I
İlk defa, ikinci kez Türkiye, Gürcistan Sap sınır kapısından sonra Macaristan'dan Ukrayna'ya bir sınır kapısında yürüyerek geçtim. Şu anda yanımda Ukraynalı aile var. Macaristan'da gönüllülük programının, programın, Macaristan'daki gönüllülük programında onlarla birlikte çalışıyoruz. Janet ve annesi. Onlarla birlikte şu anda Ukrayna sınırlarına girdik. Buradan sonraki hedefim ileride bir şehir var. O şehirden otobüslere binip Slovakya sınırında olan Uzhgorod şehrine gitmek. Ve orada iki gün kalıp belki yakındaki şehirlere de gidebilirim. Duruma göre bir plan yapmak. San, sınıra girmek, sınırdan içeriye girmek sandığımdan çok daha kolay oldu. Sadece nerede kalacağım ve ne yapmak için gittiğimi sordu. Ve beş dakika içerisinde pasaportumu damgalayıp gönderdi ve bu arada bir de Ukraynaca yazılmış bir iyi dilek mektubu çıkardım kendime. Bunda tabii ki de etkisi oldu. Daha önce işte Ukrayna'ya gittiğime dair çok bilgi verdiğim bir yazı oldu. İyi dilek mektubu oldu. Şu anda her şey yolunda. Arkadaşlar sınırdan içeriye sınırdan içeriye girerken şunu fark ettim. Sınırdan Macaristan sınırına doğru gelen o kadar çok Aşırı şekilde lüks araba var ki gerçekten bunu bir kez daha hatırlatıyor bana. Savaş gerçekten fakir olana, durumu olanlar, parası olanlar, zengin olanlar hiçbir şey kesinlikle yapmıyor. Sadece paralarıyla fakir insanları kullanıyorlar maalesef. Jiguli olan bir arabayla sınırdan şehir merkezine gideceğiz. Evet, Ukrayna'ya girdiğimiz belli oldu. Arkadaşlar ufacık bir kasabada bile şu güzel mimari hemen kendini belli ediyor. Biraz para bozdum. Otobüs durağına doğru gidiyorum. Şaka maka Ukraynalılarla paramız aynı birime geldi neredeyse ya. <laughs> Savaş. Aa, şurada bir Ukrayna mağazası var. Merkezine geldim. yüz altmış üç lirayı şöyle şu kulübelerden yüz altmış üç grivna, artık yüz altmış üç T L diyorum çünkü aynı para birimine denk geldi. yüz elli T L falan yapıyor. Şöyle bekleyeceğim ve buradan otobüsüme binip muhtemelen iki saat sonra falan Uzhgorod'da olacağım. Arkadaşlar şu anda Uzhgorod şehir meydanına, merkezine geldim, meydana. Gerçekten çok güzel, klasik bir abi Sovyet şehri. İnsanlar çok güzel. Caddelerin düzeni harika. Şimdi kalacağım yere doğru gidiyorum. Ondan sonra tekrardan güzel bir duşumu alıp, güzel şöyle bir duşumu alıp, kıyafetlerimi giyip dışarıya çıkacağım. Üzerimde de Ukrayna forması var. <laughs> Sokaklar gerçekten çok tarihi ve çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce duşumu aldım, temizlendim, paklandım ve şehre doğru gidiyorum şimdi. Gelirken çok güzel manzaralar gördüm. Özellikle o köprünün üstü, nehir çok güzel gözüküyordu. İşte her tarafta böyle Ukrayna bayraklarının olması, rengarenk bir görüntü vardı. Şimdi devam ediyorum bakalım. Şimdi arkadaşlar bir şekilde gerçekten <laughs> buraya gelmeyi başarabildiğim için mutluyum. Şu anda şehir sakin gözüküyor. Tam olarak merkeze ulaşmadım. Bu akşam cuma akşamı güzel böyle birkaç bara, gece kulübü tarzı bir yere gitmek istiyorum. Yeni insanlarla tanışmak istiyorum.
Bakalım eğer başarabilirsem onları da bu videonun video, bu videoya ekleyeceğim. Bu videoda olacak. Şu anda bana hayat gayet normal gözüktü. Hani Ukrayna-Rusya savaşı için böyle çok aşırı şekilde hani çok büyük insan kayıplarının olduğu, her yerin yerle bir olduğu bir savaş diye bahsediyor Batı medyası. Ama ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü eğer bir yerde savaş varsa her tarafı bu savaştan etkilenir. Benim Kiev'de de arkadaşlarım var. İşte her gece roketler falan atılıyor ama roketler askeri bölgelere atılıyor. Gerçekten insanların üzerine fırlatılmak istense, yani İsrail'in Gazze'ye, Filistin'de olduğu gibi böyle bir soykırım yapılmak istense bunu hayliyle gerçekleştirirler. Ama sivillere karşı tabii ki de sivillere de vuruyorlar bazen ama direkt sivillere yönelik bir harekat yok gibi gözüküyor şu anda. Çünkü olsa bunu isteseler tüm ülkenin tamamına yaparlar. Ya biliyor musun, bu savaş da çok büyük bir saçmalık zaten. Umarım bir an önce sona erer ve iki ülkede tekrardan huzura kavuşur. Çünkü Rusya'nın bence planlamak istediği şey bu. Tamamen Ukrayna'daki genç, bilinçli nüfusu askere göndertip onları öldürmek ve bundan sonra zaten onlara dayanacak kimse kalmadı. Direnecek hiçbir insan yok Ukrayna'da. Biraz daha bu şekilde devam ederse savaş zaten kendiliğinden bitecek. Çünkü Ukrayna'nın gücü yok artık daha fazla. Şimdi ben doğru yerden mi gidiyorum? Sokaklarda böyle gözüküyor. Biraz gerçekten boş. <laughs> Ama ben iki gün burada olacağım. Buranın bu sakinliğin, huzurun, işte burada yaşayan insanların içine karışmaya çalışacağım. Buranın keyfini çıkarmaya çalışacağım gerçekten. Keyif almaya bakacağım bu birkaç gün içerisinde. Daha sonra tekrardan pazar günü yaşadığım köye dönmem gerekiyor projeme. Burada bir şekerci var. Şimdi arkadaşlar az önce bir mekana oturdum. Bir tane bira içtim. Kaktüs diye bir mekan. Hemen merkezde yer alıyor. Ve arkadaşlar bu mekandaki bira fiyatına çok şaşırdım. Belki de şu anda hiç turist olmadığından, hiç kimse olmadığından Ukrayna'da fiyatlar bu şekilde. kırk beş T L para ödedim. Bir tane biraya mekanda çok güzel de bir bardı. Çok güzel bir ablayla da tanıştım. İşte Dedi ne için buradasın? Ben dedim Macaristan'da bir gönüllülük projesinde gönüllülük yapıyorum. Aynı zamanda Ukraynalı insanlara bir yardım projesi kapsamında gibi bir şeyler anlattım. Daha sonra çok sevindiğini söyledi. Ben de dedim ki hem İngilizcesi zayıf. Ben de şimdi insanlara saygısızlık olmasın. Sonuçta Rusya ile bir savaş içerisindeler ve Rusya'nın hiçbir şeyini kabul etmiyorlar. Rusça konuşmam sorun olur diye ben de saygısızlık yapmak istemiyorum. Rusça konuşmak istemiyorum. İngilizce konuşmaya çalışıyorum insanlarla. Birçok insan İngilizce bilmiyor. En sonunda anlaşamadık ve dedim ki ben Rusça biliyorum ama hani saygısızlık yapmak istemiyorum size. O da dedi ki sen nasıl rahat hissediyorsan o şekilde konuşabilirsin dedi. İnsanlar da gerçekten çok sıcakkanlı. Bakalım şimdi devam ediyor. Şimdi başka bir mekana gidiyorum. Bakalım orası nasıl. Arkadaşlar şu anda sokaklarda gerçekten bir ölüm sessizliği var gibi. Şimdi şöyle kafamızdan bir roket yiyormuşuz falan. Şimdi şurada bir pub buldum. Bayağı da güzel bir yere benziyordu. üçe kadar açık. üçe kadar açıksa oranın canlı olacağını düşündüm. Ve şimdi oraya gidiyorum. Sesler geliyor, evet. Şimdi arkadaşlar geldiğim mekan böyle bir yer. Burada güzel bir yemek söyledim kendime. Şu şekilde. Birazdan yemeğimi yiyip biramı içeceğim ve daha sonra farklı birkaç mekana gideceğim. Çünkü ben mekanları gerçekten burada çok uygun buldum. Çok ucuz. Böyle bir fırsatı yakalamışken bol bol tadım yapmak istiyorum farklı yerlerde. Farklı yerleri sizlere göstermek ve orada yeni insanlarla tanışmak istiyorum.